Girme abi içeri, bomba attım.
O evde adam.
Bu Herkese selam arkadaşlar. Yeni bir oyunda daha sizlerleyim. Görmüş olduğunuz gibi arkadaşlarım yanıma aldım ve military base'e iniş yapıyorum. Uzun süredir bu videoyu bekliyordunuz biliyorum. Arkadaşlar sizler de hoş geldiniz. Nasılsınız? İyisinizdir umarım. Gelin, A K var burada, alın. Ee, bir de size bir duyurum var arkadaşlar. Ee, videolara gelen tüm yorumları okumak istiyorum. Hatta şimdiden e, başlayarak tüm yorumları okuyorum. Onun için yorum yapmanızı rica ediyorum. Yani. Hatta mesela şu an üç tane okumak istiyorum. Son videoya gelen e, yorumları okumak istiyorum. Uzun süredir video atmamıştım. E, ona hitaben gelen yorumlar diye düşünüyorum. Umut Eneslere demiş ki kral geri döndü, yol açın. Çok teşekkür ederim. Kral sizsiniz. Bunu biliyorsunuz. Öyle değil mi arkadaşlar? Takım arkadaşlarım sizlere soruyorum.
Aynen.
Evet.
Aynen öyle.
Evet diyor, adam ol, adam ol lan de bana. Kral biziz de. <laughs> Desene, şöyle desene bir kere az bir kötü kötü bir şekilde şunu desene. Seni biz var ediyoruz lan, sen kimsin hayırdır falan diye. <laughs> Ciddi abi.
<laughs>
Ee, Özkan Dere demiş ki kral come back. Valla yani var ya, kitlenin var ya İngilizce seviyesi mükemmel, onu söyleyeyim size arkadaşlar. Gerçekten. <laughs> Hayır yani insan şunu soruyor kendisine. Ee, kral tamam okey Türkçe de yani bu comeback hani geri döndü demek de yani niye o Türkçe? Orada biraz sıkıntı.
Adam var ileride.
Geliyoruz hemen. Ha boş şey mesela bak diyor ki mesela Ömer diyor ki şu an boş yapma falan böyle adam var falan.
Bir dakika.
Şurada adam var.
Marked a location.
Ekip mi abi?
Tek kişi, tek kişi.
Biri düştü oradan ama.
Aynen.
I got supplies.
Ben aldım zaten.
Abi şu an mesela arkadaşlar öyle bir ekiple oynuyorum ki şu an. Sanki e, üçü birbirini yıllardır tanıyor. Aynı o moddayız ha şu an. Yani çok samimi insanlar. Ben şu an misafir gelmiş gibi hissettim aranızda. <laughs> Evet.
Evet.
Arkadaş mısınız? Rastgele oynuyoruz lan bu arada.
Aynen rastgele şu an. Biz işte şeyin arkadaşız iki numarayla.
Değil misin? Ha,
Evet.
Evet.
ha tamam. Okey anladım.
Evet evet.
Ama nasıl anladım gördünüz mü?
Adam var dibimde.
Yani, yani bayağı anlaşılıyor.
Sakin, sakin.
Tamam öldü. Araba geliyor.
Sıkıntı yok.
Araba geldi.
Nerede?
Tam önümde. Tarayın abi.
Geliyorum.
Abi. Adam gelince nasıl bir pinge biniyor?
Kaçma lan.
O, kaç bakalım.
Abi şu taşı alabilsem süper ya.
Basın basın basın.
Nasıl lan? Abi adam düşmedi.
Taş atalım direkt.
Bas bas bas.
Geliyorum ben, siz basın durun, arabayla uçacağım ben oraya.
Abi aşırı ping var şu an. Aa bomba yedim. Abi iki kişi bunlar ya. Bassak mı bence?
Gitme oraya, gitme oraya, gitme oraya.
Tamam öldü. Sağ ol, sağ ol. O bomba bana, o bomba bana yönelik atıldı biliyorum.
Tamam.
O bombayı bana attınız. <laughs> Abi sağ ol.
Yok yok.
Şu karın sahibi var mı ya? Kar doksan sekiz. Ha tamam.
Bir yardıma gelebilir misiniz?
Ben aldım.
Aa şey Ömer'i ben alayım mı? Ha Ömer'i ben aldım abi. Canım az ama. Ömer sana bot geliyor ama. Oğlum nasıl bot lan bu? Sağ sol yapıyor.
Allah Allah.
Geldim abi.
Dört var burada, attım ben direkt.
Bir de sis atabilir misiniz ya? Abi şu evin arkasında araba var.
Marked a location.
Araba geldi.
Drop iniyor.
Araba geldi araba.
Drop geldi.
Araba geldi.
Araba araba.
Gitti abi araba. Takip etsek mi?
Direkt kaçtı kaçtı.
Takip edelim mi?
Tamam gelin.
Location.
Harika.
O evin önüne geçti. O evi rush atıyorlar. Tek kişi.
<laughs> Tek kişi rush batıyor eve. <laughs> Evet.
<laughs>
Aha.
Aldı o adam.
Sanırsam öldü o rush atan.
Öf.
Abi şöyle açılalım bir ya. Gel.
Tamam.
Biz o abi araba geliyor ya.
Dur bir saniye.
Bir yerden araba geliyor ama nereden geliyor araba?
Şu evde adam var.
Marked a location.
Bende tam gözükmüyor kapı olduğu için.
Hah gördüm. Abi şu pencerede adam ama.
Marked a location.
Aynen.
Ee, sisleyip daha kendimizi belli etmeye gerek var mı ya?
Birisi bana doğru gelebilir mi? Yedi bir tane benden.
Harikasın. Ben şöyle tepeyi kullanarak küçücük bir tepe var burada. Ha tamam ev kapattı zaten ya. Gelin böyle gelin böyle. Hadi canım.
Oo, arkadan da var. Arkadan da adam var.
Abi şu evi alıp da çatısına mı çıksak acaba ya? Ama konumu kötü bu evin.
O önümüzdeki bir
Tamam.
Abi şu evi yok yok.
numara önündeki evde adam var. Adam var.
Abi şurayı alalım. Bu adamı alalım şu. Bu adamı alıp buradan çıkmamız lazım bizim. Diğer türlü burayı kurtaramayız çünkü.
Dikkatli olun bak. İki kişiler. Bomba atacağım ben oraya. Alamazsanız.
Telefon kas.
Girme abi içeri, bomba attım.
O evde adam
Bu at... Oo, ikisi öldü. Abi yatmış adam, son anda gördüm ben ya.
Süper.
Son anda gördüm ha, yatmış.
Süpersin, süpersin.
Harika. Siz de harikasınız abi. Siz de süpersiniz. E, bu arada
I'm out.
dipçik falan yok ya.
Need ammo.
bu arada arkadaşlar hala yorumları okumaya devam ediyorum. E, Caner Kaplan Alpa'nın Özoğlu demiş. Çok teşekkür ederim kankam. Öyleyim biliyorum. Bunu söylemenize gerek yok. Şaka şaka. Böyle bir şey yok. Ha, neyse. E, Atılan Baya demiş. Adamsın demiş. Çok teşekkür ederim. Alp Türk demiş ki bu adam yargıda atmadan duramıyor abiciğim. Çok teşekkür ederim. İyi ki varsınız. Muharrem Küçüktaş bir şey yazmış ama anlamadım. Abi, ya abim benim be kral geri geldi. G G Muho G G olarak yanındayım kral. Çok teşekkür ederim. Bakıyorum yoksun. Kötü bir espri yapayım dedim.
Alan geldi, haberiniz olsun.
Abi, abi alana girelim, bu alan öldürür. Alan öldürür. İniyorlar iniyorlar. Takım iniyor oradan. Taşın arkasında. Taşın arkasında abi.
Marked a location.
Hangi taşın?
Gel attım.
Gördüm karından bir sıkayım sadece.
Gördüm.
Bize mi deniyor?
Enemies ahead.
Buradalar.
Yok bize değil.
Harikasın be.
Düştü. Bir daha geber.
Tamam. O gitti. Burada.
Yedi bir tane benden.
Enemies ahead.
Aldılar.
Harikasın. Abi şu prison için ne yapabiliyoruz? Prison. Abi dörde dört sanırsam ya. Bu prison dört ya.
Tamam.
Ah adam var.
Evet.
Nerede? Nerede nerede?
Attım işaret.
Marked a location.
Yedi bir tane.
Bu adamın bu adamın kafası karışık ama ölmüyor yani. Adam benden iki tane yedi. Nasıl bir cansa.
Benden de bir tane kar yedi.
Abi aynı yerde mi duruyoruz dördümüz de?
Marked a location.
Şurada bir tane vardı. Tam arkasında.
Şöyle biraz bir tık yukarı doğru çıkalım yavaş yavaş.
Tamam.
Yukarı kaçıyor bak.
Oo, M iki yüz kırk dokuz çekmiş altına. Abi yapma ama ya. Yapma lan.
Biri gitti. Baydım birisini. Baydım, baydım, baydım.
Tamam o da düştü. Harikasınız.
Gitti. Tamam.
Gitti.
Tamam. Süper.
Uh.
Eline sağlık.
Süper.
Sizin de eline sağlık. Arkadaşlar fazla kill alamamıza rağmen ama çok güzel bir oyundu. Hemen hemen biraz daha yorum okumak istiyorum. Erol Taha Kaynar demiş ki o bakıyorum da kral geri dönmüş. Çok teşekkür ederim kankam. Veli Anda helal be reis. Mert Efe Tığlı birileri dedi öldü ama kral geri döndü demiş. Çok teşekkür ederim. İyi ki varsınız. Alp Türk demiş ki abi o da kur doksan altı versus dört. Onu da yapacağız arkadaşlar. Onu da yapacağız, merak etmeyin. Abi bizlere video gelsin. Enes Öz ilk yorum ilk like. Ee, güzel oyuncu kral. E, Rain six S A falan. Arkadaşlar çok teşekkür ederim sizlere, yorumunuzu okuyorum biliyorsunuz ki. Yorum atmayı unutmayın. Like atmayı, yorum yapmayı unutmayın. Takip edebilirsiniz. Size çok seviyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın.